Okyanus tabanındaki bu yeşil çayırlar sanılandan çok daha fazlası. Dünyadaki deniz çayırları yılda yaklaşık 83 milyon ton karbonu hapsedebiliyor. Bu miktar yılda 10 Amazon ormanının depoladığı karbona denk. Ancak kapsadıkları alan Amazon'un yalnızca %0,2'si kadar. Deniz çayırları küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle mücadelede en önemli biyolojik unsurlardan sayılıyor. Deniz biyoçeşitliliğine, karbon depolamasına ve nesli tükenmekte olan türlere adeta nefes oluyorlar. Mavi karbon deposu çayırlar atmosferden karbonu alıp deniz tabanında uzun süre saklayabiliyor.
Ekonomik olarak önemli balık türleri için barınak sağladığı, dalga gücünü azaltarak kıyı erozyonunu azalttığı, büyük miktarda oksijen ürettiği ve denizin şeffaflığından sorumlu olduğu için son derece önemliler.
Important because it provides shelter for economically important fish species, reduces coastal erosion by reducing wave power, produces large amounts of oxygen and is responsible for the transparency.
Deniz çayırlarının azalması atmosferde daha fazla karbondioksit birikmesi, oksijensizlik ve su kirliliği anlamına geliyor. Bu da insan sağlığı ve yaşamını tehdit eden iklim krizinin hızlanması ve çevre felaketlerinin artması demek.